Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sütleri karıştıracağız. Tabii ki beslenmemden çıkacak. Neyse boş ver. İşte iki tane süt. Bir de şey süt alacağız. Büyük bardak. Büyük bardak. Ya Adal bunu mu aldım yani? Ben de körüm ha. Oha lan. Lan oha. Daha büyük bir bardak yok mu? Tek çaremiz bu. Dur. İnşallah dökmeyeyim. Tamam. Çikolatalı. Ve birazcık çok az zaten. Normal süt ekleyelim. Kahve ekleyeyim mi biraz? Birazcık da kahve. Kahve sevmem. İnşallah tadı iyidir. Kusmam. Amin. Tadı çok kötü değil mi? Tadı çok kötü arkadaşlar. İnşallah. Bunu dondurma yap. Oha lan. Bu dondurma olursa çok iyi olur. Milkshake gibi. Ama milkshake değil. Videomuz da bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Bay bay.